Evet arkadaşlar, kuantum mekaniği dersindeyiz. Evet, örnek 1. Örnek 1. Vx potansiyelinde hareket eden M kütleli bir parçacığın tek boyutlu dalga fonksiyonu psi xt'dir. D bölü dt x eşittir P bölü M olduklarını gösteriniz ve D bölü dt P eşittir eksi del V bölü del x olduklarını gösteriniz. Evet. Cevap 1. Psi dalga fonksiyonlu bir sisteminin A operatörüyle gözlenebilen beklenen değeri A, A'nın, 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 A'nın beklenen değeri integral psi yıldız A psi dx'tir. A'nın zamanla değişimi, A'nın zamanla değişimi del bölü delta A eşittir 1 bölü I nü AH eksi HH'dır. Burada H Hamiltonyen operatörüdür. A yerine x yazalım. D bölü dt x eşittir 1 bölü I nü XH eksi HX'tir. Hamiltonyen operatörü H eşittir P kare bölü 2M artı Vx'tir. Vx ile X operatörü komuttur. Böylece XH eksi HX 1 bölü 2M XP kare eksi P kare X Px eksi XP eşittir nü bölü I P kare X eksi PXP eşittir nü bölü I P I P PXP eksi XP kare eşittir nü bölü I P P kare X eksi XP kare eşittir 2 nü bölü I P'dir. Evet, buradan D bölü dt x eşittir P bölü M'de yerini yazarsak D bölü dt P eşittir eksi dV bölü dx elde edilir. Evet, örnek 2. Evet. Örnek 2. Evet. Evet, bu sistemin enerjisini bulunuz. Bakın örnek 2. Evet, potansiyeli, potansiyel olduğu yerlerde potansiyel nü kare bölü 2m b üzeri 4x kare. Potansiyel diğer yerlerde sonsuz. Evet, bu sistemin psi sıfırı, psi 0x 1 bölü b karekök pi 1 bölü 2, 2xb eksponansiyel eksi x kare bölü 2b karedir. Temel durum enerjisi E0 karekök 2.25 nü kare bölü m m b karedir. Deneysel dalga fonksiyonu psi t deneysel karekök 2 alfa 2n artı 1 2n faktöriyel xn eksponansiyel eksi alfa alfa çarpı x e alfa alfa beta nokta nokta integral psi t yıldız h psi t dt Enerji alfa n nü kare alfa kare 2n eksi 1 2m 2n artı 1 n artı 1 nü kare 2 alfa kare m b üzeri 4. Enerjinin alfaya göre 0 olmasından alfa üzeri 4 4n kare eksi 1 n artı 1 2 b üzeri 4 enerjinin n'e göre 0'ı buradan 4 alfa üzeri 4 b üzeri 4 eşittir. 4n artı 3 2n eksi 1'in karesi En enerjisi buradan sistemin En enerjisi 1 bölü karekök 2 karekök 2n artı 1 n artı 1 2 2n eksi 1 nü kare m b karedir. Evet, b karedir. Evet. Evet, böyle bir sistemimiz var. Bakın böyle bir sistemimiz var. Evet, Vx x'e karşı x'e karşı Vx x'e karşı Vx Vx A x'e eşit Vx x sıfırdan küçükte sonsuza eşit. Evet, bu sistemin enerjisi nedir? Psi 1, Psi T1 1 bölü B karekök pi 1 bölü 2 2xb eksponansiyel eksi x kare 2b karedir. Enerjisi EB eşittir 3 nü kare 4n b kare artı 2ab karekök pi'dir. Burada b serbest bir parametredir. Bu parametre del E bölü del B eşittir 0. Buradan B küp 3 karekök pi nü 4 m a kare E B, B optimum 1.86 a kare nü kare m 1 bölü 3. Ondan sonra tekrar E'yi alfaya 0 eşitliyoruz. E'yi neye göre türev alıyoruz? Buradan n eşittir 1 yazıyoruz. N eşittir 1 için enerji 1.97 nü kare a kare m 1 bölü 3. E eşittir n eşittir 2, 2 için enerji 1.89 nü kare a kare bölü m 1 bölü 3 elde edilir. Evet, örnek 4. Evet, bu da bir enerji sorusu ödev. Örnek 5. Evet, örnek 5'te yine bir enerji sorusu. Evet, yine örnek 6. Örnek 6 yine bir enerji sorusu. Evet, örnek 7. Evet, yine enerji soruyoruz. Evet, özet. Evet, Bracket psi psi integral psi m psi n dq dq sigma mn'dir. Bir operatörün bütün özdeğerleri reel ve birbirinden farklı öz fonksiyonları da ortogonal iseler bu operatörler hermitik operatörlerdir. M1 ve M2 kütleli iki parçacık için Hamiltonian operatörü. Hamiltonian eşittir 1 bölü 2 M1 P1 kare VR1 artı 2 M2 P2 artı VR2 artı V1 ve V12 R12. Bu parçacık n parçacıkları n tane atom, elektron, protondan oluşan parçacık için Schrödinger denklemi Hamiltonian eşittir J1'den N'e 1 bölü 2 mg Pj kare artı VRJ artı VR1 R2 Rn 3n boyutlu bir uzayda dalga fonksiyonu Psi eşittir Psi R1 R2 nokta nokta Rn T çok parçacıklı bir sistemin Hamiltonyeni H PCN EN PCN'dir. E eşittir alfa beta nokta nokta integral PCT yıldız Hamiltonian PCT dt olarak tanımlanır. Böylece PCT alfa beta nokta nokta eşittir n sıfırdan sonsuza Cn PCN'dir. Evet, bu bölümün 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 nolu problemlerini çözüyoruz. Sisteme yüklüyoruz ve bana mail olarak yolluyoruz.